Siraç Yayınevi, asr-ı saadetten günümüze tevarüs eden manevi değerlerimizi neşretme ilkesiyle yayımcılık yapmak üzere Hacı Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin işaretiyle kurulmuştur. Tesis edildiği günden beri ehli sünnet hassasiyetiyle sahih bilgiyi okuyucularına en iyi şekilde ulaştırmayı hedefleyen bir yol izlemektedir. En değerli mirasımız olan kitaplarımızı İslam'a hizmet bilinciyle neşretmeyi görev edinen Siraç Yayınevi, bu gaye doğrultusunda hazırlanan eserlerin ilmi ilkelere bağlı olarak yayımlanmasına titizlikle riayet etmektedir. Bünyesinde bulunan yayın birimi tarafından özenle hazırlanan eserlerin aynı zamanda yüksek kalitede mizanpaj, tasarım ve baskı ile neşredilmesi için özveriyle çalışmaktadır. Yayın evi gerek Türkçe gerek Arapça olarak hazırlanan eserlerde istifadenin en üst seviyede olması için belirlediği metotları titizlikle uygulamaktadır. Türkçe eserlerde tercüme, tahkik ve teliften oluşan bir tasnif takip etmekte, tercümelerde hitap edilen kesimin kolayca kavrayabilmesi için genele yönelik ve medresi metot gibi çeşitli yöntemler kullanılmaktadır. Arapça olarak kaleme alınmış ve daha önce neşredilmemiş olan eserleri, Arapça bilmeyenlerin de istifade etmesi için tercümeli ve tahkikli bir şekilde neşretmekte, telif çalışmalarını her biri alanında uzman olan kişilerle gerçekleştirmektedir. Arapça eserlerde daha önce basılmamış olan kitaplar ile tahkikli baskısı bulunmayan veya üzerine daha faydalı bir tahkik yapılacağı öngörülen kitapların neşrini gerçekleştiren yayınevi, geleneksel ve güncel tahkik usullerini kullanmaktadır. Dünyanın farklı ülkelerinde bulunan birçok kütüphaneyi tarayarak eserlerin en değerli yazma nüshalarını bulmaya azami gayret göstermektedir. Ana gayesi ilme hizmet olan Siraç Yayınevi zaman zaman mesleki eğitimler vermekte ve ilmi faaliyetler düzenlemektedir. Halka açık tahkik kursları, akademik yazım atölyeleri ve hadis kıraat meclisleri bunlardan sadece birkaçıdır. Türkiye içindeki hizmetlerini iki mağaza ile İstanbul Fatih'te ve bir şube ile de Ankara Hacı Bayram Veli'de yürüten yayın evinin dünyanın dört bir tarafına kargo hizmeti bulunmaktadır. Yurt dışında gerçekleştirilen Arapça kitap fuarlarına katılmakta ve anlaşmalı yayın evleri vasıtasıyla neşriyatını Hicaz'dan Mağrib'e, Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar dünyanın birçok noktasına ulaştırmaktadır. Siraç Yayınevi her geçen gün İslam edebiyatına kazandırdığı neşriyatıyla halka hizmet hakka hizmettir düsturu üzere faaliyet göstermeye hızla devam etmektedir.